Öncelikle bütün e, kamp döneminde özverili bir şekilde çalışan bütün takım arkadaşlarımın ayağına sağlık diliyorum. E, sevindirici konu sakatlığımız çok olmadı. Çok yoğun bir kamp döneminden geçtik gerçekten. E, vücutlarımız tam anlamıyla müsabaka için çok hazır olduğunu düşünmüyorum ama çok özverili bugün iki oyun oynadığımızı düşünüyorum. Gayet güzel sinyaller verdiğimizi e, düşünüyorum. E, eksikliklerimizi de gördük. Zaten bu kampların amacı bu. E, bize çok artıları olan bir kamp olduğunu düşünüyorum. Zaten transfer dönemi yönetimimiz, başkanımız, hocalarımız gerekli tedbirleri alırlar ikinci yarı için. Çok zor bir ikinci yarı bizi bekliyor. İlk yarı gibi olacağını düşünmüyorum. E, mücadele seviyesi daha yüksek olacak. Ama ben e, çok olumlu bir kamp döneminin geçtiğine inanıyorum. Gayet iyi, bir sıkıntı görmüyorum. Sezon başından beri güzel bir ortamımız var. E, tabii Emre de e, anladım bu se ben üçüncü sezonuma girdim bu sene. E, çok şükür gelen arkadaşlarımızın e, karakter seviyelerinin hepsinin yüksek olduğunu düşünüyorum. E, Emre'nin de aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. E, bu bize şampiyonluğu getirecek inşallah.